Merhaba arkadaşlar. Her ne kadar bugünlerde şu borsamızdaki keyifsizlik, hacimsizlik, düşme evresi biraz olsun halka arzlara suç atılmış olsa da SPK kuyruğuna giren yeni halka arzlarımız var. Aslında daha önceden de taslak izahnamesini bizlerle paylaşan ama bir güncelleme yapan Kıraç Galvaniz, Telekomünikasyon, Metal Makine, İnşaat, Elektronik. Ya hangisi? Telekomünikasyon mu? Galvaniz mi? Makine mi? Halka arz analiz profili bizlerle paylaşmış. 45 milyon lot sermaye artırımı yapılacakmış. Dağıtım şekli bireysele eşit. Yani halka arz menüsünden başvuru yapılacak. %26 halka açıklık oranı olacakmış. Info Yatırım Konsorsiyum lideri. Fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler planlanmaktaymış arkadaşlar. Planlanmamaktaymış. Ama bu onaylı izahname ile değişir. Planlanmak zorunda kalacaklar bence. Çünkü birçok yatırımcı, özellikle küçük yatırımcı şu an hani arz fiyatının altına sarkar mı diye çok yorumlarda sorular soruyor. Seçimden öncesini hatırlayın arkadaşlar. Peki gelen para nerede kullanılacak? İşletme sermayesine %40 konulacakmış. Yeni tesis yatırımı varmış %35. Güzel. Borç varmış %15, finansal borçları ödenecekmiş. %15 çok bir rakam değil. Makine yatırımı %7,5. Yurt dışı payların güçlendirilmesi %2,5. Yurt dışı payının. Şimdi onaylı izahname geldiğinde büyük bir ihtimal SPK bunu bence 2024'ün ilk yarısında, yani bugünlerde taslak izahnamesi gelenler çoğunlukla 2024'ün ilk yarısında halka arz ediliyor. Yıldız Pazar'da işlem görecekmiş arkadaşlar. 45 milyon lot demiştik. İşletme sermayesi, yeni tesis yatırımı, finansal borç, makine yatırımı, yurt dışı pazar payının arttırılması. Finansal tabloya bakalım. 2021 yılında 129 milyon TL hasılat, 28 milyon TL kar. Karlılık oranı güzel gibi, %10 gibi mi? 10, %20 gibi, 15-20 arası. 2022 yılında 405 milyon hasılat, 111, 117 milyon TL kar, %25 güzel. 2023'ün 9 aylıklarında 555 milyon hasılat, 188 milyon TL kar. Yani karlılık iyi gibi gidiyor gibi, %26'sı halka açık olacaklarmış. Bakalım arkadaşlar, takip edeceğiz. Umuyoruz SPK hani küçük yatırımcıları üzmeyecek. Hani şöyle tavan serisi biraz uzun sürecek. Hani şöyle erken tavan bozmayacak. Tavanda milyonlarca lot olacak. Hani şöyle 6-7 tavanı öldürmeyecek halka arzları umuyoruz onaylar. Umuyoruz küçük yatırımcılar da biraz uzun vadeye yönelirler. Biz ne yaptık? Hani halka arzlardan gelen parayı Ekos Teknoloji'de uzun vade biriktirmek, sıfır maliyet yapmak, yıllarca bunu sizlerle de paylaşmak istiyoruz. Umarız gerçekleşir. O projemize katılmanızı isteriz. Yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşeceğiz tekrar.